Merhaba dostlar. Bugün her şeyden biraz olsun istedim. Bir gasteria ve crassula'nın saksısını değiştireceğim. Özellikle bunun yavrularını ayırmak istiyorum. Ben de merak ediyorum. Çünkü bu variegate bir tür ve bazı yavrular görüyorsunuz normal. Bazı yavrular böyle variegata doğdu. Ayrılabilecekleri, yani çok küçük olmayanları ayıracağım. Çünkü iki yıldır bu saksının içinde, yani iki yıl olmasa da yaklaştı. Ve artık toprak keçeleşti bence. Hani yavruları da çok büyütemiyor. Hiç olmazsa bazı yavruları birazcık ayırarak e, anne bitkiyi rahatlatacağım. Çünkü güneşte de hafif bir yanık olmuştu. E, biraz e, güneş görmüştük geçen yaz. Şöyle çok aşırı da sıkışmamış aslında. Demek ki belki saksı değişimi yaptım mı acaba? Ama yavruları ayırmamıştım. Bakın şuradan minicik bir yavru geliyor alttan. Bu gasteriamın yavrularını şu şekilde köklü ve aslında variegate bir yavru. Çok güzel. Şöyle koyayım. Hatta şöyle koyayım. Şöyle belli olsun. Bakalım nasıl ayıracağız. Çok incitmek de istemiyorum. Köklü yavruları almak istiyorum. Ama bu variegateleri buradan almak istiyorum. Bu köksüz. Bunu kuru toprağa dikeceğim. Ve su vermeyeceğim dostlar on beş yirmi gün. Gelişimi yavaşladı. Bir bitkinizin eğer gelişimi yavaşladıysa e, mutlaka saksısını kontrol edin. Özellikle gasteriyalarda çok yavruladığı için e, bu şekilde sıkışmalar oluyor. Bakın ölü yaprakları temizledim. Bu normal bir yavru. Ama mesela bu anne bir bitki olduğunda, e, variegate bir bitkinin yavrusu olduğu için bunun da böyle renkli bebekler olma şansı çok yüksek. Klon şeklinde nasıl oluyorsa artık. Bu da köklü. Şöyle yaprakları temizliyorum. Bu da variegate ya, çok güzel. Artık bulunan türlerden bunlar dostlar. Koleksiyon türü ama bulunan türlerden. Şuradan bir ayırmayı deneyeceğim. Ana hattı gördüm. Evet. İlk başta bitkinizi rahatlatın, görün kökleri. Önemli olan şu an hani köklü çıkarmaya çalışıyorum. Şuradaki yavruları incitmemeye çalışıyorum. Bir sürü yavrumuz olacak.
Bunu da kökle alabildim. Bu bir süper variegate. Tabii büyümesi onların daha yavaş. Nereden yakalamıştım biraz önce? Şuradan. Yok. Şuradan. Hayır. O kadar yavrulamış ki arkadaşlar, yaprakların içinden, diplerden. Hani nasıl ayıracağımı bile bilemiyorum şu anda. Ama bitkiyi rahatlatmak istiyorum. Üç yavru birden geldi. Üçü bir arada. Şu ana yaprağı alıyorum oradan. Bir karar verebilsem. Evet, bakın bazı yapraklar artık çürümeye meyletmiş. Yavrular o kadar sıkıştırmış ki. Şunları ayırmasam böyle mi büyüse? Oradaki çürümüş yaprağı aldık. Vallahi kararsız kaldım dostlar. Keşke <laughs> sorabilme şansım olsaydı. Anında cevap olsaydı. Artık buradan ayırsam hayır. Anne bitki bu. Bu bir tane böyle anne olarak almıştım bunu. Buradan yapraklar kırıldıkça, bakın ya bebekler geldikçe kırıldı zaten. Daha şöyle alacağım, yapacak bir şey yok. Evet, köklü geldi. Yine de başardım. Evet, köklü, evet. Biraz korktum önce, tedirgin oldum ama şimdi daha cesurca. Bir de bu variegateler biraz arkadaşlar pigmentleri olmadığı için daha hassaslar. Onlara özellikle kıyamıyorum. Yine de bakın köklü çıkarıyorum. Özellikle tespit ediyorum. Burada kökler çok sıkışmış hakikaten. Ölmüş artık. Bakın ölü kökler var. Normalde çok küçük yavruları ayırmayın. Eğer bu şekilde bir sorun yoksa, gelişmeme sorunu yoksa çok küçük yavrular gövdelerinde büyümeli bence. Bakın bitkinin içinden birçok yavru ve bu yaprak artık ölmüş. Bu yüzden de büyütmüyor. Şu aslında yaprakları almak istiyorum ben. Bakın bu yaprak da ölmüş. Yani işlevini kaybetmiş. Bu da neden? Yavrular sıkıştırmış. Şu an bitkimizi gerçekten rahatlattık. Şu yaprağı da alırsam çok rahatlayacak. Evet. Şunu da hadi. Bakın ne kadar güzel temizlendi. Şunu amacım almaktı. Hem oradan kötü görünüyor hem de görevini bence artık tamamlamış. Evet. Evet dostlar, çok güzel oldu. Bakın temizlendi. Bu yavruları ayırmayacağım çünkü birçoğu köksüz. E, risk almak istemiyorum ve aynı zamanda e, kök e, anne köklü olduğu için annenin gövdesinde daha güzel büyüyecekler. Zaten ölü yapraklardan kurtardık. Evet, bu şekilde böyle daha sağlıklı büyüyecek ve daha güzel büyüyecek. Ölü kökleri aldım zaten. Yine de hafif bir budama yapabilirim. Bu teşvik edecektir. Çünkü taze kökler var, ölü kökler var.
Bu onu teşvik edecektir. Yavrular artık kendi çıktı açığa. Anne bitkide ölü yaprak kalmadı. Neyi dikeceğimi bilemedim. Buna dikmek istiyorum. Böyle anneyi ortaya alacağım. Orada yavrulamaya devam edecek. Biraz geniş bir alan olsun istedim. Bu sepet vardı elimde. Şimdi köklü bitkileri temizleyerek annenin yanlarına alacağım. Köksüzleri ayrı bir yere alacağım dostlar. Kuru toprağa dikeceğim. Çünkü bu saksıya yaklaşık bir üç dört gün sonra e, su vereceğim ben. Hepsi köklü olanları koyacağım. Saksı değişiminden sonra köklü bitkilere iki üç gün, dört gün sonra kafama göre, mevsime göre su veriyorum. Ama köksüzlere su vermiyorum. Şuradan ölü yaprağı alayım. Şu yavruları ellemeyeceğim. Şu kök boğumunu rahatlatmak gerekiyor dostlar. Bu şekilde. Bunu biraz budayayım. Taze kökler var, ölü kökler var. Oradan yavru da kendi çıkacaktır toprağın altından. Minnacık. <laughs> Küçücük. Burayı dolduracaktır. Bu gasteriyaları aslında hovartiyalar ve gasteriyalarla aram çok iyi değil ama bu türü seviyorum. Güzel bakıyorum, güzel büyütüyorum ama çok aşırı sempatim yok. Şu ölü yaprakları yine temizliyorum. Böylece çok güzel bir yavru bu. Tam variegate. Şunları da alayım. Artık krasulayı başka <laughs> videoda mı yap? Aha, mahvettim. <laughs> Kökü aldım. Bu da köklü. Bunu buraya dikebilirim aslında. Bir tane süper variegatemiz. Ben hiç ellemeyeyim böyle kenar yaprakları valla. Bunu da dediğim gibi köklüleri alıyorum. Köksüzleri bırakacağım. Bu da köklü. Minnacık büyüsün orada bir yerde. Toprağım, kaktüs ve sukulent toprağım kendi hazırladı. Zaten köksüz az kaldı ayırdığımız. Bunları sadece dostlar kuru toprağa öylece dikeceğim ve su vermeyeceğim. Ama bu saksıma vereceğim dediğim gibi. Burada birazcık alışmalarını sağlayacağım. E, gasteriyalarım benim tıpkı aloe'lar gibi bakıyorum. E, sabah güneşi alıyorlar öğlene kadar, ondan sonra aydınlık yerdeler, aydınlık ortamdalar. Ama direkt güneş ışığı almıyorlar çünkü çok sevmiyorlar. Toprağı kurudukça da bol suluyorum arkadaşlar. Özellikle böyle yavrulama dönemindeyse de e, daha bol sulamaya çalışıyorum. Çünkü yavruları büyütüyor. Hadi bunu alalım bir tarafa. Şu crassulamı değiştireyim.
Bu epeydir burada. Çok güzel bir tür bu. Çok büyüyen bir crassula. Tam olarak adını bilmiyorum. Minicik almıştım. Epeydir de burada. Görüldüğü üzere. Şu sedumları da çok seviyorum aslında. Saksı diplerinde hep görüyorsunuzdur. Onları budayıp budayıp tekrar dikeceğim. Çünkü böyle saksı diplerinde güzel oluyor. Şöyle alayım. Diplere bakayım. Evet, bakın kuru yapraklar var. Bunları temizleyeyim, rahatlasın bitkim. Burası güneş yanığı olmuştu geçen yaz. Bunun kökünde bayağı yaşlanma belirtisi var. Şu şekilde keseceğim mecburen. Daha gençleşsin. Ölü yaprakları aldım zaten. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın. Falcata değil ama biliyorsunuz. Bu başka bir crassula. Şöyle kovamı hazırladım. Kovamın da ahı gitti vahı kaldı. <laughs> Bakın artık bu kovaları Migros'tan alıyordum. Çok seviyordum. Biraz pahalıydı ama hoşuma gidiyor diye almıştım bayağı. Fakat artık beşinci yılına girdiler. E, normal. Tamir etsem de yapsam da yok, kurtaramayacağız. Bu yıl burada birazcık idare etsinler. Şu biraz destek yapayım hadi. Bu da köklü arkadaşlar. Biraz kestiğim köklerin toparlanmasını bekleyeceğim. Daha sonra su vereceğim. Benim bu krasulam tüm gün güneşte. E, ve toprağı kurudukça bol suluyorum. Çünkü etli yapraklı suya ihtiyaç çok duyuyor bence. Ve güneşi de çok seviyor. Ee, özellikle sonbahar dönemi yaprak uçları kızaracak ve böyle daha dolgun dolgun gül formu alıyor. Biraz toz kapıyor benim terasta, biliyorsunuz pasaklı hepsi. Ama güzel oldu. Şimdilik bu eski kovasında idare edecek. Hepinize sevgiler dostlar.